Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle başlıktan gördüğünüz üzere K-pop idollerin idol kilolarını bakacağız. Video geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Benim düşüncelerimi soracak olursanız kilolar çok az, idol olmak için aşırı zayıf olman gerekli. Yanlış bilmiyorsam bazı şirketler bunun için sözleşme imzalıyor. Tabii imzalamayan şirketlerde var, ben tüm şirketlerde var demiyorum, kilolu çıkış yapan idoler de var ama linç yedikleri için zayıfladılar. Şimdi çok linç yedikleri için zayıflayan ideolere bakalım. Sulli, Apink'ten Yunji, Suzy, Girls' Day'dan Minah, Secret'ten Jiyeon, Dia'dan Chaeyeon, A O A'dan Seolhyun, Red Velvet'ten Wendy, Gugudan'dan Mina.
GFriend'den Umji. Twice'den Jihyo. Bence idolleri bu kadar zorlamamak gerek, ne de olsa onlar da insan, robot değiller ya. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlarda yazın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler, umarım beğenmişsinizdir, sizleri çok seviyorum.